Oyun basit ama etkili. Karşılığı beş yüz bin, hem de son beş yüz bin. Gördüğünüz gibi eğim, eğimli bir masamız var. Bu masada artık e, bizim bir parçamız <laughs> haline gelen bir pinpon topu var. O canım güzel nefesinizle
Oba.
en alttakinden başlayarak en üsttekine kadar sırayla önce birinci nal, ardından olaylar olaylar. Sizi böyle alayım. Oyunun nasıl oynanacağıyla ilgili teklif Hamdi Bey'den gelecek.
Dışarıya.
Ne kadar, kaç hakta yapacağız? Teklif geliyor. Alo. Merhaba. Buyurun. Önce, tamam. Tamam. Birinciye, ikinciye. Kişi başı mı bu top? Onda iki set mi yapacağız?
İlker Bey ne diyor o ya?
Sessiz olmuş duyar.
Peki. Hayır. Şimdi bir dakika. Ha. Peki. Teşekkürler.
Hamdi'nin de gözünün açılacağı zaman bizim çıkacağımız zamanmış ya. Vallahi.
Tolga başlıyor.
Daha iyi.
Süreyle ilgili bir sıkıntı yok. Üç yapıyor.
Üç nalı dolduruyor.
Sonra sıra sana geçiyor. Üç tane de sen yapıyorsun. Sen üçüncüyü yaptığın anda beş yüz bin para ağacına asılıyor. Toplam top sayınız
Ya, uçar gider o en üsttekine yap.
on beş.
on beş.
Aa, on beş.
beşte altı. İnsafsız Hamdi.
on beş tane topla yapıyor. Çok az abi ya.
Çok az abi. Gerçekten çok az yani.
Bence de öyle.
Çok az.
Yapacağız.
Neyse.
Yapacak. Yani çok fazla da seçeneğimiz yok.
Yapacağız.
Aha, açmayaydık beş yüz binleri. Alacağız.
Alacağız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Sevgili seyirciler, beş yüz bin kazanma zamanı. Hazır mısın?
Hazırım.
Gel.
Hadi abi, hadi.
Dikkatli ol. Acele etme. Nefesini toparla. Bu gittikten sonra her ne zıkkımsa ikinciye acele başlama. Acelemiz yok. Kazanabileceğimiz son beş yüz bin. Bundan sonrası yokuş aşağı. Malum kişi de arkamızdan ittiriyor düşelim diye. Ona hareketin kralını çekelim.
Evet. Allah'ın verdiği nefesi boşa harcamayacağım.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım.
Hadi aslanım hadi.
Hadi.
Hadi kral.
Hadi. Sen üç tane yapacaksın. Kalan topla Yasemin üç tane yapacak. Ne kadar erken yaparsan Yasemin'e o kadar çok top kalır.
Aynen.
Nefesini toparla istediğin zaman. Acelemiz yok. İkide iki efsanesi. Şu zıkkım acık zor. Dikkat et.
Tolga! Tolga!
Hadi yapacağız.
Tolga, En zoru bu, yavaş burada.
Şu üçüncü zıkkım zor, acele et.
Aynen.
Kurban oldum.
Yavaş. Kaçmasın.
Başka bir beş yüz bin yok.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır. Gelsin.
Haydi roketle.
Kısa kısa üfle. Kısa kısa.
Sakin.
Sen de bu hadi.
Sakin. Yukarıdan kaçırma.
Yavaş.
Evet.
Sakin ol.
Geliyor.
Gel. Kral, kral. Çok sakin.
Sakin.
Hadi hadi olacak hadi.
Sakin.
Az kaldı hadi.
Geldi.
Sakin.
Oluyor.
Sakin.
Hadi.
Sakin. Hadi.
Sakin.
Ah.
Hadi Tolga biraz daha.
Hadi Tolga hadi.
Hadi.
İnce oyna onunla yavaş.
Sanki ben üflüyorum.
Sev Sev.
hadi.
Çok güzel. Devam yavaş yavaş.
Sakin.
Yavaş yavaş.
beş yüz bin iki yüz.
Sonuna kadar kanka.
Gel. Ne diyorsun? Haydi.
Ağzıma geliyor.
Hayatım.
Bunlar dursun mu burada?
Takabilir miyim?
Tabii ki.
Yasemin ablanı dinle. Kızlar arkanda. Kızlar arkanda. Kızlar arkanda. Kızlar arkanda.
Biz de buradayız. Biz de buradayız. Biz de buradayız. Biz de buradayız.
Bravo haydi.
Hadi.
Evet.
Hadi
Hadi Yasemin.
Benim değil mi?
Hadi Yasemin, nefesini kontrol et
Bak acelemiz yok, saniyemiz yok. Topu nasıl kontrol ettiğimi anladın.
Anladım.
Heyecan yok, yavaş yavaş.
Tamam.
Adam üçte üç yaptı.
Ve topa konsantre ol. Başka hiçbir şey yapma. Tamam mı?
Tamam.
Yani nefesini böyle çok verme. Al ver, al ver sürekli.
on iki topun var.
Tabii.
üç yapacaksın ve o son beş yüz bini söküp alacağız.
Alacağız. Alacağız.
Eğil eğil biraz daha eğil eğil korkma. Hadi aşkım. Acele etme. Derin nefes al. Biraz nefes al. Nefesin senin gidiyor.
Nefesini
Anlatabiliyor muyum? Nefes al. Acele etme. Hiçbir acelemiz yok. Süremiz yok.
Tamam.
Zamanımız yok. Arkadaşlarımız arkada eğlenmek için bizi bekliyor. Hadi.
Helal olsun.
Acele etme. Nefes al. Nefes al.
Hadi Yasemin ya.
Hadi Yasa. Yüce Yaso.
Sen de bu hadi.
Geliyor hadi geliyor.
Oley! Nefes al, topunu koy. Topunu koy, nefes al.
Bir topa beş yüz bin.
Süper.
Bu top buradan nefesle beraber şu nala geldiğinde şurada görmüş olduğumuz beş yüz bin para ağacına asılacak. Haydi Yüce Yaso.
Yüce Yaso. Yüce Yaso. Yüce Yaso. Yüce Yaso.
Hiç acele etme, nefes al birazcık.
Tamam.
Hadi Yasemin.
Verdin zaten yeterince. Nefes al.
Hadi Yasemin, yapacaksın sen bunu.
Hiç acele etme.
Nefes alayım da biraz uzak.
Konsantre ol.
Tolga'dan daha hızlı yaptın bu arada.
Anan da mı üfürükçü?
Anam da şeyciydi, topçu.
Hadi geliyor beş yüz hadi. Geliyor. Geliyor.
beş yüz bin için.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Ne oldu Hamdi? Ne oldu Hamdi? beş yüz bin.
Şimdi oynama sırası bizde.
O zaman seyirciler üçte üç yaptık ve bu beş yüz bini de hemen şimdi para ağacına gönderiyoruz.
Geliyor geliyor.
Helal olsun.
O beş yüz bini şu yüz binin yerine para ağacına asmak için on,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hemen şimdi para ağacına ikinci beş yüz bin ekliyoruz. İçinde yüz bin olan kutu hangisi ise beş yüz bine dönüşüyor. Ve beş yüz bin geldi.
Hadi hadi.
Sevgili seyirciler, var mısınız yok musunuz? İki tane beş yüz bin ve iki tane harikulade yarışmacısıyla devam ediyor.